Evet arkadaşlar, ben sizinle Skywars'umuz arkadaşlar. Skywars ilk bölümümüz. Bu arada yeni skinim Floor Game. Uzun zamandır Minecraft videosu gelmedi arkadaşlar. Skywars ne demek dersiniz? Yani herkesin kendi özel adası var arkadaşlar. Şuna işte şurası ortada çok güzel itemler çıkıyor işte, ortaya falan gidiyoruz. Karşı adalarına gidiyoruz işte, bildiğiniz kendi ülkenizi korumanız gibi bir şey. Mantık o mantık yani pek gerekirse böyle. Başka şekilde anlar mısınız bilmiyorum. Zırh çıkmadı lan. Ender Pearl. İyi çıktı. Bence gayet güzel itemler çıktı arkadaşlar. Birinci olma ihtimalimiz var. Hemen koşuyoruz arkadaşlar ortaya. Hadi! Oh yeah, evet. Oh yeah. Talk about that. Birinci olma ihtimalimiz oluyor. Ok yok mu lan, ok ok. Aga hiç mi ok olmaz be? Ben taş kılıcı takılacağım. Hiç şey yapmaya falan çalışmayacağım. GG. Ha, ok. Elmas kılıç yapak lan. Öleceğiz şimdi ha. Alacak bir şeyim kalmadı. Bakalım başka neler var. Daha set oldum da. Şöyle bir şey yapalım o zaman.
Düşme ihtimalimiz olduğu için burada burayı kendi adamımız olarak kullanacağız. Mecbur, başka çare yok. 31 tane altı yapmamız var. Tam beyler iyi oldu. Karşı adaları vurmaya çalışalım. Çanklar kaç lan? Adamı otoyol yapmaya çalışıyor. Ben burada bir durayım. Şimdi şu adamı öldürmemiz lazım. Nasıl öldüreceğiz bir de var. Arkadaşlar kastığı için tek şüphe kaçtım. Geçer diye umuyorum. Azıcık yaklaşacağız arkadaşlar. İbnelik yapmasına da şu ananız ananız Allah. Kim vurdu? 3 kişi kalmışız ya. Ananız! Ananız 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 ananız. Arkadaşlar az önceki sapık sesten dolayı özür dilerim reklam. Kodumun çocuğu! Hallettik. İyiydik beyler. İyiydik, iyiydik. Bir kişi kaldı, onu da halledeceğiz de. O arkadaş nerede? Karşım neredesin? Eğer bir yerlerde saklanıyorsa korun onu. Karşı adalar bizim bakacağız arkadaşlar. Karşı adalar bakalım.
Orada düşsem kendime gülerim, yemin ediyorum ha. <laughs> Aha orada pezevengin evladı. Gel lan buraya. La kodumun çocuğu. Ben niye küfürlü konuşuyorum oğlum ya? Cebanet. O kaçtı. Allah! Sıyırdı, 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 sıyırdı. At da görelim amına koydum bunu evladı. Ne oluyor at? GG. Evet arkadaşlar, bu bölümü kazandık arkadaşlar. SkyWars ilk bölüm kazandık arkadaşlar. Diğer videolarımıza haberdar olmak için abone ol tuşuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Sağ alt köşedeki. Görüşürüz.